Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çocukluğumuzun en, en efsane oyunu Temple Run oynuyoruz. Evet yarıştığımız bugün çocukluğumuzun en en efsane oyunu Temple Run oynuyoruz. Bu serinin devamı için like atın, kanala da abone olun, da bildirimleri açmada unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu, bunların diğer oyunları da varmış, çakmaları da varmış. Eğer oynamamı istiyorsanız bu videoya like atıp abone olun arkadaşlar ya. Hoppa geçiyoruz. Of ya. on on yıl ki oyun arkadaşlar ya.
Ya öyle mi?
Hoppa şuraya gidiyor. Biz zaten biliyoruz ya. Arkadaş. Niye bize öğretiyorsun? Öğretiyorsun yani. Vah. Tamam tamam ben biliyorum ya. Allah Allah. Tamam zıpla. Hoppa. Eğilim. Buradaki. Biz zaten biliyoruz biliyoruz. Bizi etme. Zaten on yıl çıkmış bir oyun arkadaşlar ya. Hop. Diyor ki sana hoppa. Tamam arkadaşlar. Hoppa. Tamam şurada. Oo, çocukluğumuzun en efsane oyunu ya. Eskiden bayağı oynuyordum ya. Evet tamam. Good luck. Luck. Hoppa. Tamam şuraya al. Şurada zıpla. Tamam. Oh. Çok güzel ya. Arkadaşlar siz niye videoları izliyor, izlemiyorsunuz ha? İzleyin ya Allah Allah. Niye izlemiyorsun? Tamam. Wow. Hadi. Zıpla. Tamam. Zıpla. Oo. Az kalmıştı. Oo, az kalmıştı. Tamam. Oh. Hoppa el. Tamam. Çok güzel. Hoppa. Tamam. Çok güzel gidiyoruz ya. Arkadaş. Oy. Ay maymunlar da ya. Gidin ya. Gidin başımdan. Gidin. Niye gitmiyorsunuz ya? Pis maymunlar. Hadi. O para da almadım ya. Şu maymunların yüzünden. Ah! Tuzak koydu ya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Ama arkadaşlar şuraya bakalım. Oo. Yüksek. Tamam. Para mı yok ya Allah Allah. Şunları da aha. Param yok tamam. Her neyse biz de oyunumuza geçelim. Hoppa tamam tamam diyordu. Bu sefer çok güzel oynamamız lazım arkadaşlar. Zıpla tamam. Şuraya git.
Tamam. Şurayı da git. Şuraya git. Şurayı da git. Zıpla. Tamam. Of. Tamam. Hoppa, şuraya da dön. Aha. Şuraya git. Tamam. O. Zıpla. Aa, şunu alacağım. Şunu. Aha. Oo, tamam işte böyle. Çok güzel. Aa, bu sefer hızlandın lan. Oh. Tamam. Sesi de çok güzelmiş ya. Çocukluğumun en efsane oyun ya. Size ne oynardım arkadaşlar ya. Bak. Of. Kanka bu ne ya? Allah Allah. Ya olamaz ya, böyle bir şey olur mu ya arkadaş? Yine oynuyoruz arkadaşlar. Oo, bu sefer çok geliyor. Tamam ya. Hadi. Şuraya dön. Şuraya zıpla. Oo, tamam çok güzel. Zıpla. Tamam. Oh. Hadi. Oo, hız. Tamam. Allah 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 Allah. Aha, kendi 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 kendine dönüyor ya arkadaş, bakın. Ben böyle bir şey olur mu ya? Tamam. Tamam. Hoppa. Hadi. Tamam çok güzel işte böyle. Bak. Dur bir dakika. Video açık mı? Tamam. Oh. Tamam çok güzel. Açık. Hadi zıpla. Tamam. Oo. Tamam. Şuraya dön. Şuraya zıpla. Tamam. Git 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 git. Tamam. Tamam. Zıpla şuraya. Tamam. Zıpla. Şuraya dön. Hadi tamam. Oh. Şuraya dön. Tamam. Ya yine düştüm ya. Böyle şey olur mu ya arkadaş? Tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi tamam. Oo. Hoppa zıpla tamam. Şuraya dön. Arkadaş tamam. Şurada zıpla tamam. Oo. Zıpla tamam. Şuraya dön. Şuraya zıpla. Tamam. Şurayı da zıpla. Tamam dön. Bu sefer. Bak. Zıpla. Zıpla tamam.
Zıpla. Tamam. Oo. Zıpla. İyi. Tamam. Çok güzel. Arkadaş. Tamam. Oha şunu al. Oo. Oo, tamam, çok güzel ya. Oo. Kendi kendine dönüyor ya. Ya yandım işte ya. Ah.
Herkesten şüphelenmeliyiz.
Şüphelenmeliyiz.
Ya. Allah!
Allah!
Şşş, şşş, yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben. <laughs>
Açtım. Hoppa. Yeni başlıyorum lan. Zıpla. Zıpla tamam. Bu sefer gerçekten rekor kıracağım. Hoppa hadi. Tamam. Çok güzel. Hoppa. Şuraya dön. Döndüm zaten. Hoppa şuraya da zıpla. Dön. Şuraya zıpla. Şuraya git. Tamam. Hoppa. İşte böyle. Ya ama şuraya gitme ya. Oo, o neydi? O neydi kardeşim? O neydi? Hı. Of tamam. Ölümsüzüm artık. Ölümsüzüm ya. Ölümsüz. Wow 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 wow. Hareket. Bizimki arkadaşlar, bizimki duvara çarptı. Al şunu al. İyi tamam yeter. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu sefer daha da hızlı geleceğim. Tamam arkadaşlar. Hoppa tamam, şuraya dön. Şuraya eğil. Bu sefer daha da hızlı gittim. Ama yandım işte. Ne oldu? Hoppa. Bu sefer daha da hızlı gideceğiz arkadaşlar. Oo, bizimki daha da hızlı gitti gitti gitti. Bak şuraya dön. Hoppa tamam. Şuraya dön. Ay ya, böyle bir şey olur mu ya? Of. Ama neyse. İkisini alıveririz arkadaşlar. Şunu ya şunu fullledim ya ama bir şey değil. Ya dur bir dakika. Tamam. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar da eğer sevdiyseniz like atın, kanala da abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.